Nisan. Vay be. Ne yaptın sen?
Vallahi hocam yıllardır bu anı bekliyorum. Biriyle iddiaya girip basket maçı yapma anını bekliyorum. O yüzden giyindim, süslendim, püslendim. Hazırım.
Vallahi ne yalan söyleyeyim, bayağı hazırsın Nisan'cığım. Tamam, gidelim mi?
Gidelim.
Hı, al bakalım.
E hocam, hadi siz söyleyin.
Neyi?
<laughs> Havasını oynamıyoruz herhalde değil mi?
Nasıl yani, iddia mı diyorsun?
Hı?
Nisan'cığım bak, e, tehlikeli sularda yüzüyorsun söyleyeyim.
Hiç de bilem hocam, ben kendime güveniyorum.
Diyorsun.
Hı hı.
O zaman neyini oynayalım? E sen söyle, ben bir şey düşünmedim.
Ha yo yo yo, siz söyleyin.
Ya Nisan aklıma bir şey gelmiyor, sen söyle.
İyi tamam. O zaman ee, kazanan, ay yok öyle değil o. Ee, kaybeden kazanan istediğini yapacak.
İstediği bir şey yapacak.
Hı.
Sınır?
Ne sınır?
İstediği her şeyi yapacak.
He.
Tamam, bana uyar.
Bana da uyar. Ne? Aa.
Ya, buna bakkala gitmek derler Nisan'cığım. Buna da boy farkı.
Ha. Yalnız hocam böyle artist artist atışlar yapıyorsunuz da aramızdaki puan farkı bir sayı. O yüzden.
Bu ne ya? Bu, bu tamamen bal.
He, size bağlı olduğumu söylemiştim.
He bu kadar mı? Al bakalım final sayısı. Ee, Nisan.
Heh.
Ee, bir saniye.
Ne oldu?
Saçın ee, rahatsız etmesin diye dedim.
Ha. Ha. İyi, tamam.
Evet, oynayalım.
Oynayayım. Ha. Aa.
Hop! Ve kazandım.
Ama bir şey söyleyeceğim. Olmaz ki hocam. Olmaz yani, siz hile yaptınız. Hile yaptınız. Bir kere şey benim hakkımda ama.
E Nisan'cığım bitti, ben kazandım.
İyi de bir şey söyleyeceğim hocam. Siz böyle geldiniz, benim saçımda bir şey vardınız, böyle dokundunuz mokundunuz, ben heyecanlandım. O yüzden benim dikkatim dağıldı. Yoksa ben kazanıyordum. Benim hakkımdı ya.
Ya Nisan bir sus!
Ya sussam ne olacak ki?
Seviyorum, kelebekler gibi uçuyorum. Sen yanımda olduğunda, senin bir yanın olduğunda. Seviyorum, kelebekler gibi uçuyorum. Sen yanımda olduğunda, senin bir yanın olduğunda.
Gel Nisan gel.
Ay ben gene rezil oldum.
Hayır, e, rezil olmadın.
Hı.
Ee, hadi.